Evet arkadaşlar. Şimdi gelelim asıl konumuza. Şimdi arkadaşlar fabrikaların satılışı konusunu şimdi derinini açacağım. Bu bir derini. Şimdi fabrikaları niye sattı Recep Tayyip Erdoğan? Çıkar olmadan babasına bile bir hayır istemez o. Bakın. Her şeyde bir çıkarı var. Çıkar neye? Sağ cebine. Yandaşlarına. Peki bu insan Gürcü asıllı deniyor. Gürcü asıllı olduğu nereden belli? Ben diyorum ki Yunanistan asıllı. Ben Yunanistan asıllı olduğunu iddia ediyorum. Yani Ermeni kökenli. Yani Yunan. Diploması, diploması, kimliği her şey sahte bunun. Artı bununla bitmiyor. Şimdi bu Cumhuriyet fabrikalarını zaten bir zarar edip bir kapatıyordu, bir açıyordu. Bu neden kaynaklanıyor anlatayım size arkadaşlar. Cumhuriyet fabrikaları fazla para kazanmıyordu arkadaşlar. Belli bir kar marjı var. Çünkü askeriye buna bir kar marjı ayarlamış. Askeriyenin ayarladığı kar marjının üzerine çıkamaz. Kural gereği çıkamıyordu. Neden çıkamıyordu? Çünkü halkı ezmek moduna geliyordu. Yani halkı öldürmek. Yani halka verilen şeyi pahalıya almak zorunda kalıyordu halk. Buna askeri sistem itiraz ediyor. Atatürk yasaları itiraz ediyor buna. Peki bir zarar ediyordu, bir kar ediyordu. Ne oluyordu? Aslında zarar etmiyordu bu fabrikalar. Kar ediyorlardı. Çünkü halka son derece uygun şeker, un, bakliyat, yağ, aklınıza gelen devlet malzeme, ofisi ürünler, kağıt vesaire, seka hepsi iş gören fabrikalardı. Niye sattı peki? Bu kadar iş gören fabrikayı niye satar bir adam? Bu adam Türk değil, buradan anlamanız lazım. Bak. Çünkü neden? Bu kadar işe yarayan fabrikayı satan bir insan olsa olsa Yunanistanlıdır. Bunu Atatürk de gelse aynısını söyler, çocuğa da sorsanız aynı cevabı verir. Peki, <clears throat> sizler saf mısınız bunun kalkıp televizyonlarda konuşmasını dinliyorsunuz? Saatlerce acaba zam gelecek mi, yapacak mı? Vurun koltuğa gitsin, bir daha da acımayın. Bunun yandaşlarına da acımayın. Çünkü bunlar her çeşit kıyafete girdiler. Sakallı hoca da olurlar, imam dede de olurlar. Bunların içi bu. Çünkü bunlar da aynı yan partinin üyesi. Bunlar Türk kılığına girer, bıyık bırakırlar. Anlayamazsınız bunları. Geçmişte de yaptılar bunun aynısını. Kurtuluş Savaşı'ndan öncesinde yaptılar. O zaman Atatürk ve arkadaşları vardı.
Ama şimdi Atatürk arkadaşları yok. Şimdi Atatürk arkadaşları olmadığına göre sırada biz varız. Artık demek ki bizler de kafamızı kullanacağız bu. Bu Yunan gavuruna karşı gereken cezayı vereceğiz. Ve Kıbrıs Harekatı'nı yapan Bülent Ecevit'tir. Kıbrıs Harekatı'nı istemeyen Necmettin Erbakan'dır. İyice bak, bunu tarihine yaz. Oğlum bak, uyan uyan. Seni nasıl kandırıyorlar anla. Bak şehzade diyor, şehzade. Şehzade ne demek? Şehzade seçiyoruz diyor Refah Partisi. Şehzade ise sen o zaman git padişahlığını da yönet. Sen git padişah ol. Atatürkçülükten bahsetme. Atatürkçülük şehzadeyi kabul etmez. Sene kaç bak sen nasıl şehzade koyuyorsun oraya? Sen Atatürk'ün kurallarıyla yönetiliyorsun aslan. Bak suç duyurusunda bulunuyorum. Bu partinin kapatılmasını istiyorum ben. Çünkü çok zararlı bir parti. Atatürk hakkında propagandalar yapıyor. Geçmişte de yaptı. Bundan önceki zamanlarda da yaptı. Kapatılmasını talep ediyorum. Bu ve bütün partilerin kapatılmasını talep ediyorum. Atatürk'ün yasalarına itiraz edenlerin kapatılmasını istiyorum. Bu bir gerekliliktir arkadaşlar. Şimdi hastaya buraya kan gelen girdiği zaman artık ameliyat kaçınılmazdır. Ameliyat edeceksiniz kendinizi. Vücudunuzu sarmadan. Ve onun için buna çok dikkat edin. Ve arkadaşlar bu fabrikalar işe yarayan fabrikalardı. İşe yarayan fabrikalar olduğu için Recep Tayyip Erdoğan küpünü doldurmak için Yunanistan'a para göndermek için yaptı bunu. 128 milyar doları da o kaybetti. 28 milyar doları. Aynı kişi kaybetti. Sonra bahane bulup işin içinden yırtmaya çalıştı. Dedi ki biz borcumu ödedik falan. Ne borcu ödemesi? Hangi borcu ödemesi? Yandaşlarına mandaşlarına aklı gitti. Türkiye'nin parasını hala emiyor, dışarıya gönderiyor. Ye ye bitmez çünkü nasılsa bulmuş. Kolayını bulmuş. Elektrik icatları yaptım. O korkunç derecede ucuza mal eden elektrik icatları yaptım. Elektrik fiyatı 800 misli fazlalaştı. 800 misli. Bu nasıl oluyor? Bu nasıl bir terbiyesizlik? Bak bana da 5 kuruş hak vermedin. Bir de o patentleri dışarıya kiralamaya veriyorsun değil mi? Utanmadan. Vatandaşa sen doğru düzgün elektrik sağlamazken kiralamaya veriyorsun. Benim sırtımdan geçiniyorsun. Benim sırtımdan. Ben itiraz ediyorum. Bu anlaşmalara itiraz ediyorum. Hepsini yok sayıyorum.
Bak şimdi avukatlara, savcılara şimdiden söyleyeyim. Sen benim dediğim gibi yapacaksın onları. İcadı yapan benim. Aklımla, hür irademle yaptım. Sana o şekilde teslim etmedim. O millet kullansın diye teslim ettim. Sana elektrik fiyatını bir 100 liradan 5.000 liraya çıkart demedik. Hangi utanmazlıkları yapıyorsun sen? Sonra sen doğalgaz buldum deyip niye yalan söylüyorsun millete? Doğalgaz zaten bulunmuş. Onun makinesi var. Makine onu çıkarıyor. Arkadaşlar gazı ısıtıyor. Oksijen gazı yukarı fırlıyor ve doğalgaz oluyor ya. Bu kadar basit. Oksijen gazı oluyor yani. Oksijen gazı. Azottan ayrılmış hali oluyor. Bir makine yapıyor onu. Doğalgaz, mobalgaz yok ortada. Sizi kandırıyor. Doğalgaz bulmuş falan değil. Makinesi var onun. Çoktan bulunmuş bir icat. Çinliler buldu, Amerikalılar buldu, Fransızlar buldu, Almanlar buldu. Bir tek biz bulmadık. Biz de bulduk. Biz de bulduk da o da saklanıyor. O makine kilovatlarca oksijen çıkarmaya yarıyor ve oksijen gazı da yanıyor zaten. Biliyorsunuz. Geriye ne kalıyor? Birkaç parça bir madde katmak kalıyor. Madde kattıktan sonra oluyor ise tüp gaz. Doğal gaz oluyor. Uyanın arkadaşlar, uyanın. Ne çeşit bir sahtekarla karşı karşıya kaldınız, uyanın. Sonra Gabar Dağı'nda petrol buldum diyor. Yalan yani arkadaşlar ya. Süt kokusu kadar yalan ya. Süt kokusu kadar. Süt kokusu kadar yalan. Hiçbir yerde petrol bulduğu falan filan yok. Tamamen petrole dışarıdan bağımlıyız. Dışarıdan alıyoruz. Ondan pahalılaşıyor bu kadar petrolün fiyatı. Tamamen şeyden alıyoruz. Hep o bu ülkeden alıyoruz. Milyonlarca dolar da oradan borçlandırıyor mu? Şirketler kurup milyonlarca dolar da oradan para alıyor mu? O şirketlerden, o petrol şirketleri bunun çoğu bunun üzerine. Onlardan da para alıyor, cebine sokuyor. 101'den de para alıyor, cebine sokuyor. Bu şirketler hepsi buna ait. Hepsini sahiplenmiş durumda. Kimse kontrol edemiyor. İşlerine sokmuyor, işlerine almıyor. Kontrol edilmesine izin vermiyor. Hepsini adamını yerleştirmiş, hepsini. Yani bir ahtapot gibi ülkeyi sarmış bu adam Recep Tayyip Erdoğan. Recep Tayyip Erdoğan'dan bahsediyorum. Bunları yapan Recep Tayyip Erdoğan. İşte bu konuşmamı yayınlamazsanız ben sizin adınıza üzülürüm. Çünkü o zaman vatan, millet, Sakarya deyip geçirmeyin. Siz gerçekleri saklayan birer sana o zaman pısırık korkaklarsınız. Korkakları da hiç sevmem ben. Korkaklardan Atatürkçü olmaz.
Ve ulusunu seven insan da olmaz. O zaman korkaksanız gidin bir mezarlığa yatın, orada kendinizi öldürün. Zaten sizi öldürecek. Bu işin sonu oraya bakıyor. Yunan size acıyacak mı zannediyorsunuz? Atalarınızı, dedelerinizi öldürmüş, sizi mi öldürmeyecek? Aynı şey yine gelecek başınıza. İlk önce Cumhuriyeti değiştirecek, ardından Yunan bayrağını dikecek. İngiliz bayrağını dikecek. Ne anladınız? Yine savaşacaksınız. İş oraya mı gelsin yani? Zamanında savaşmayı öğrensenize. Zamanında çekilen bir sürü Hasan Tahsin gibi bak düşmana ne kadar fayda ediyor. Çok sağ olun arkadaşlar. Vakit bitti. Ben anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Anlayana bu kadar yeter. Paylaşın lütfen.